Değerli izleyenler, bugün yeni bir yenilikle karşınızdayız. Şöyle yeni bir yenilikle karşınızdayız. Şimdi normal uzatmalar vardı biliyorsunuz, büyük akülü. Ama şarjör akülü dediğimiz aküller için uzatma aparatları çok bulunmuyordu. Archer da kendi ürünü için kendi uzatma aparatını yaptırmış. Profesyonel bir uzatma aparatı olarak elimize geldi. Şimdi size bunu için tanıtmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Eğer bu video size video sonunda faydalı olmuşsa, beğenmişseniz eğer, gerçekten hakkını vermişsek bu videoda kanalımıza abone olup bizi beğenip paylaşırsanız eğer çok mutlu oluruz ve daha çok büyük bir aile oluruz. Ailemizin yeni bireyi olmuş olursunuz diyerek videoya başlıyorum. Dediğim gibi Archer daha önce şarjör akülü budama makasları, yani iri akülerden değil, bu ürünü piyasaya sürmüştü. Hem kullanıcı kolaylığı açısından hem de tutuş açısından, ergonomik yapısı açısından şarjör akü daha iyi. Bunu zaten anlatmıştım. Bunda şurada veya şurada sadece bu ürünü anlatıldığı video karşınıza çıkacak. Tıklayıp da buradan o videoyu da izleyebilirsiniz. Şurada açık kapatma düğmesi var. Açtınız zaten yeşil yanıyor. Sonra iki kere açtığınızda hemen aktif hale geliyor. Şurada ağzının 32 yani 3 santim 2 milimetre çapın olduğunu söylüyor. Bıraktım, 2,5 santim ağız çapı şöyle. Bıraktım, 32 oldu. Aynı zamanda eldivensiz bir şekilde, eldiven taktığınızda bu işleyeceğini zannetmiyorum. Kesmez. Devre tamamladığı için kesmiyor. Ama tabi bu şeyle alakalı, elinize herhangi bir eldivenle beraber kullanmanız lazım. Ya kullanmamanız lazım. Yanlış söyledim. Çünkü eldiven plastik olduğu için iletkenliği geçiriyor, geçirmiyor, özür dilerim. Bu yüzden kesim yapar. Siz bunun için çıplak elde kullanırsanız eliniz temas ettiğinde böyle uyarılar verir. Kesmez ama normalde keser. Bak şimdi tekrar deniyorum. Tam keserken yapıyorum, yukarı veriyor. Şimdi bu ürün böyle bir üründü. Dediğim gibi detaylı izlemek istiyorsanız üst tarafta demin söylediğim gibi o dakika içerisinde yukarıda çıkacak. O ürünü oradan inceleyebilirsiniz tamamını, detaylarını. Şimdi gelelim bunun uzatma aparatına. Normalde aynı akünün Sabit kısmını, yani sabit olarak akünün aynı şekilde sabit kısmını bu tarafa yapmışlar. Bunu, ürünü buraya takıyorsunuz, ses geliyor. Aynı zamanda güzel olan kısım şu. Bu ürünü hani böyle hareket edip de daha sağa sola hareket edip de düşmesin diye, sağlam olsun diye şöyle ya sağından solundan kelepçeyle de yapmışlar. Hemen şuradan gevşeteyim. Buradan bir taraftan, diğer taraftan da aynı şekilde mandalını sıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısmı sağlam hale getirmiş oluyoruz. Bu da kullanıcı açısından iyi bir şey. En azından ürüne de zarar vermemiş oluyorsunuz. Bunun tersi düzü var, onu da söyleyeyim. Şöyle zaten girmiyor, sizi uyarıyor. Sesi duydunuz. Buradan akünün ne kadar şarjlı olduğunu görebiliyorsunuz ama ürün çalıştırmak için tekrar buradan ürünü açmalısınız. Ürün açıldı. Şurada ağzının 32 mm olduğu kısmı görebilirsiniz. Şimdi şöyle böyle görünüyor mu Erdoğan? İlk etapta şeyi göstereyim size. Şurada yine aküllerde olduğu gibi emniyet mandalı var. Emniyet mandalına basıyorsunuz veya öbür taraftan ben sağ olduğum için bastım. Aktif hale geldi. Bence gayet güzel. Aynı zamanda şöyle bir özelliği de var. İki tane mandalı var. Burada mandalı çeviriyorsunuz. Bunu isterseniz, yani şu an farkınız şöyle ters oldu. Yani isterseniz ters budama da yapabiliyorsunuz. Daha daha rahat göstereyim size. Şimdi tekrar çeviriyorum. Şimdi düz oldu gördüğünüz gibi. Yani aynı zamanda iki etapta çalıştırabiliyorum. Kafa kısmında açılı olduğunu buradan görebilirsiniz. Bastım. İsterseniz 90 dereceye yakın açıyla kesim yapabilirsiniz. Budama yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu tarafta da yaklaşık 45 derece bu tarafta da muhtemelen diye düşünüyorum. 45 derece bir açıyla budama yapabilirsiniz. Veya tam 90 derecelik bir açıyla da budama yapabilirsiniz. Ama bir açısı daha var. 60 derecelik bir açısı daha var galiba. 45 derece daha da düşmüyor. 90 derecelik açıyla da yapabilirsiniz. Uzamaya gelince yine bir mandalı var. Mandalını açıyorsunuz. Diğer uzama aparatlarında olduğu gibi yaylı bir sistem var. Uzattım ve Şurada şu çok önemli bir özellik. Şurada ergonomik yapıya sahip, elinizin kaymayacağı güzel süngerden bir kısım yapmışlar. Bu da aynı zamanda sizin boyunuza göre hareket ettirebilir, tutum sağlayabilirsiniz. Yani şuradan daha rahat mı gözüküyor bilmiyorum. Şöyle. Böyle. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık şimdi izleyen arkadaşlarımız soracaklar. 2 metre falan vardır herhalde. Yani yaklaşık 2 metre 10 santim, 2 metre 20 santim gibi bir boyu var. Benim boyum 1.65 baz alırsak öyle boyu uzadığında o şekilde yaklaşık 2 metre 10 santim, 20 santim gibi bir boya sahip oluyor. Normalde de 1,5 metre <laughs> boyu var. Onu söyleyeyim. Böyle de bir espri yapmış olalım. Bu ürünle alakalı başka hani anlatılacak bir kısım yok. Ama dediğim gibi büyük aküllerde vardı ama şarjör aküllerde bu yoktu. Bunda yeni yeni artık piyasaya çıkmaya başladı. Bence çok güzel bir özellik. Çünkü kullanış açısından her zaman kısa ağaçları budayamayacağınız için ve ağaca çıkamayacağınız için uzatma aparatı her zaman şart. Archer da bunu profesyonel bir şekilde, kaliteli bir şekilde, ergonomik bir şekilde çıkarttırmış ve malzeme kaliteli olarak birinci sınıf malzemeyle ürettirmiş ve siz değerli kullanıcılar için piyasaya sunmuş. Onun haricinde dediğim gibi başka bir üründe anlatılacak bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu video sizin için faydalı olmuşsa beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.